Herkese merhaba. İşte beklenen an geldi. Note 13 kullanıcısıyım. Yaklaşık bir iki gündür araştırıyorum. Hyper 2.0'a nasıl geçerim? Yolunu buldum arkadaşlar. Hiç telaş yapmayın. Hemen gösteriyorum. Ayarlar kısmına geliyorsunuz. Telefon hakkında kısmına geliyorsunuz. Hyper yazan kısma, Xiaomi Hyper yazan kısma diyorsunuz. Gene bu şekilde Hyper yazan kısma, Xiaomi Hyper yazan kısma 3-5 kere tıklıyorsunuz. Geliştirici seçenekleri açıldı dedikten sonra sağ üst köşede 3 noktaya tıklayıp güncelleme paketini seçin diyorsunuz. Buraya kadar her şey okeydir sanırım. Sonra yükleyeceğiz birazdan, göstereceğim ben size nereden yüklendiğini. Sonra Download kısmına düşüyor. Hemen şurada Download Room kısmında belirecek, bilginiz olsun. Hemen geri geliyoruz. Hemen ben buradan gösteriyorum. Aynen şöyle yazın bu yere, Google arama yerine Note 13 Hypers 2 ROM Downloads diye yazın. Hemen oradan işte arama tuşuna basın hiçbir yere tıklamadan. Şu yukarıdaki site gelecek. Buraya geliyorsunuz, tıklıyorsunuz. Hemen aşağıya gidip modelinizi buluyorsunuz. Burada bakın bir sürü modeller var. Sadece Note 13 olarak konuşmuyorum. Burada bütün modeller var. Aynı şekilde ilerleyebilirsiniz. Önemli olan şey ayarlar kısmından geliştirici seçenekleri aktif etmek. Buraya geldik. Şu an Note 13 için konuşuyorum. Benim telefonum Note 13 NFC sürümü. Burada gördüğünüz gibi 2010 şey var. Modeli var. Buradan geldim. Hemen bu reklam nasıl kapatıyoruz? Şuradan. Aşağıya geldik. Aşağı indik. Burada seçenekler arasında sadece Europe bölgesi var. Yani Almanya, işte Belçika, ne bileyim Hollanda kısmında bölgeleri var. Yani Avrupa bölgeleri var, Avrupa bölgeleri var. Diğerleri gördüğünüz gibi zaten şey olmamış. Güncelleme gelmemiş. Türkiye en fazla işte 1.08 gelmiş. Global'e işte 1.09 gelmiş. Benim telefonum globaldi. Global'in üstüne geçemiyordum. Yani şu 2.0'a geçemiyordum. Sonra ben bunu indirdim. Buraya tıklıyoruz Avrupa bölümüne. Tıkladık. Hemen şuradan Download Zip kısmını tıklayıp indiriyorsunuz arkadaşlar. İndirdikten sonra şuna dikkat edin, şuradaki yazıya 2.01 olduğuna, yani olduğunu görün, öyle indirin. Android 15 yazsın burada. Hemen ondan sonra indirdikten sonra yaklaşık 1,5 saat, 1 saat aşağı yukarı sürüyor. İnternetin hızına bağlı. Sonuç itibariyle 5 GB'a yakın bir dosya. Hemen akabinde indirdikten sonra indirdiğini varsayıyorum.
Geldik ayarlar kısmına. Telefon hakkında. Bunu tıklıyoruz Hyper'ın üstüne. Bu Hyper'ın üstünde 3-5 kere zaten yapmıştık. Geliştirici seçenekleriniz açıldı. Yukarıda sağda üst köşede 3 nokta üst üste açıldı. Tıkladın. Güncelleme paketini seçin dedin. Hemen buradan Download kısmını tıklıyorsun. Burada hemen zaten belirecek. Hemen şu Download Room kısmında belirecek. Hemen üstüne tıklıyorsun. Otomatik olarak yüklüyor. Hemen geri geliyorsun tekrardan. Burada otomatik olarak güncelleme varsa da güncelleme kısmında kontrol ediliyor. Zaten burada hemen güncellemeyi aktif et işte diye bir seçenek çıkıyor. Bir seçenek daha çıkıyor burada. Tıklıyorsun. Telefonun güncelleniyor. Yani ben bunu yaptığım için çok mutluyum şu anda. Çok da güzel olmuş. Çok da güzel arayüzleri var. Çok aşırı seçenekler açılmış. Yani ekran görünüş noktasında. İlerleyen zamanlarda bir üst sürüm, bir tık sürüm gelecek diye düşünüyorum şey olarak. Yapay zeka ile alakalı. Onun da peşindeyim. Yakalar yakalamaz sizinle paylaşacağım bu konuyu. Ayrıca amacım burada teknoloji bilgileri paylaşmak değil. Ben bu siteyi kurdum. Araçlarla alakalı bilgi sahibi yapmak istiyorum insanları. Çünkü benim işim bu. Araç parçaları, araç alım satım. Şu an Gürcistan'dayım. Gürcistan'da bu işi yapıyoruz. Amacım sizleri bilgilendirmek. Ha böyle işte olur, piyango olur, böyle bir bilgi olur. Hemen size bu konu hakkında paylaşım sağlayacağım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.